Hepinize merhabalar, beni izleyen sayın seyirciler. Bugünkü videomda sizlerin karşınızda bir antrenman ile duruyorum. Bugünkü antrenmanımız kardiyo ile ilgili olacaktır. Yani sadece gym ve calisthenics yapmakla bu işler düzelmeyecek. Ee, Bugünkü antrenmanımda koşu antrenmanı ve çuval dövme antrenmanı olacak. Dediğim gibi sadece fizikini geliştirme antrenmanları olmuyor yani gym veya calisthenics. Mesela insanın her türlü hali olur. Olur da sokakta başına bir şey gelirse senin en azından kaliteli bir yumruk atabilmeye bir bilgin lazım olsun ve eğitilmiş tekniklerin olması gerekiyor. En azından bunu yapabilmen çok önemlidir. Çünkü sokakta kimse acımıyor. Bu yüzden de sadece fizikini geliştirmek antrenmanları yetmiyor. Aynı zamanda kardiyo antrenmanları ve sparring, kum torbasında sparring antrenmanları da çok önemlidir. Yani en azından benim görüşüm böyledir. İnşallah siz de görüş açınızı düzeltirsiniz. Her şeyden biraz bilmeniz sizin için çok iyi olanak ve çok iyi gelişim sağlayır. Sadece gym veya vücut geliştirmek isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Ama yine de biraz dövüş teknikleri bilmeniz, güreş bilmeniz, grappling bilmeniz gerçekten sizin için çok fayda sağlayacaktır. Mesela güzel bir fizik yapmak istiyorsunuz. Dövüşü de iyi kontrol edebilmeyi istiyorsunuzdur. İşte size bir örnek. Alistair Overeem. O da çok gerçekten çok iyi bir dövüşçü ama ne yazık ki çok kaybetmeleri var. Şimdi lafı uzatmadan hemen size çekmiş olduğum kardiyo sahnelerini göstereceğim.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.